Avukat Mahir Orak, Birevim Genel Müdürüyüm. Şikayetvar bizim için çok önemli bir yere sahip. Geçmiş yıllarda da biliyorsunuz altı yıldır yapılan bu ödül töreninin üç yıldır müşteri memnuniyet oranı en yüksek şirketi tüm sektörlerde biz oluyoruz. üç yıldır bu ödülü biz kazanıyoruz ve gururla bunu elimde tutuyorum. Bundan sonraki yıllarda da elle bu ödülü almaya açıkçası adayız ve alacağımızı da düşünüyoruz. iki bin yirmi yılı bütün dünya için, herkes için üzücü ve yorucu bir yıl oldu. Bize çok açıkçası müşteriyle birebir temas anlamında çok büyük tecrübeler kazandırdı. Kriz anlarında, kriz yönetimi anlamında büyük, bizim gibi birçok şirkete de ciddi katkılar sağladı. Biz açıkçası buradan öğrenerek çıktık. Çünkü bir şey kaybetmiyorsanız ya öğreniyorsunuzdur ya ders alıyorsunuzdur. Biz her ikisini de yaptık. Hem kazandık hem ders aldık ve bu ödül onun en büyük nişanesi. Şikayetvar bizler için çok önemli bir yere sahip. Biz diğer birçok ödülü alan firmalardan biriyiz. beş yıllık genç bir şirket olmamıza rağmen elli yıllık kökleşmiş bir şirket kadar çok ödülümüz var. Şikayetvar bizim için şöyle bir öneme sahip. Direkt rating aldığımız bir yer. Yani müşterilerimizin, tasarruf sahiplerimizin bize direkt ulaştığı, bizi direkt ratinglediği ve en önemli problemlerini yazdığı platform. O yüzden bizim için çok önemli bir yere sahip ve biz bu ödülü diğer ödüllerden daha önemli, çok önemsiyoruz. Şikayetvar bizim e, en çok e, irtibat kurduğumuz e, çözüm ortağımız diyelim. Çünkü orası bir platform ve kendi başına bağımsız olarak yürüyen çok güzel bir platform. Ancak bize ciddi anlamda katkı sağlıyor. Şikayetvar'la yatıp Şikayetvar'la kalkıyoruz. Genel müdür olarak sabah ilk baktığım site Şikayetvar, haber sitesi falan değil. Sonra haber sitesi ve diğer siteler geliyor. O yüzden çok önemli bizim için. Şikayetvar, adı şikayet ama kendisi memnuniyet üreten dev bir platform.